Merhaba, Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere çilekli magnolia tarifim var. Bunun için bir adet yumurta sarısını tencereye alıyorum ve bir klasik su bardağı toz şekeri de ekliyorum. Benim yumurtam çok küçük olduğu için ben beyazıyla beraber kullandım. Dilerseniz siz de öyle yapabilirsiniz ama orijinalinde sadece bir yumurta sarısı gerekiyor. Şimdi şekerle yumurtayı güzelce çırpıyorum. Birbirine karıştırıyorum. Hiç toz şeker kalmayacak şekilde yumurta ile iyice çırpın, çırpın lütfen ki yumurta sütün içinde pişme olasılığı hiç kalmasın. Kesinlikle yumurta kokusu olmaz, tadı olmaz. Böyle şekerle güzelce çırparsanız hiçbir sıkıntı olmaz. İyice çırptım. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvama geldi. Şimdi 1 litre sütü yavaş yavaş ekliyorum. Önce biraz yarısını ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra da tamamını ekleyeceğim. Şekerleri içinde biraz şöyle eritiyorum, iyice çırpıyorum. Kalan sütün de tamamını 1 litreyi tencereye ilave ediyorum. Kenarda 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta var. Evde hangi nişasta varsa o olur, hiç fark etmez. İsterseniz buğday, isterseniz mısır nişastası, hangisi olursa evde varsa kullanabilirsiniz. Bir kutuda krema kullanacağız bu tarif için. Daha önceden çıkartıp oda sıcaklığına getirirseniz kremayı daha iyi olur. 2 yemek kaşığı nişastayı aktardım tencereye. 3 yemek kaşığı da unu ilave ediyorum. Çok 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 dolu olmayacak şekilde. Hafif normal doldurup güzelce çırptım. Hiç topak kalmayacak şekilde ve orta ateşte ocağa tencereye alıyorum. Sürekli karıştırarak onu başında durarak bir kere şöyle fokurdamasını bekliyorum. Bu arada çilekleri de doğrayacağım. Kaynamaya başlayınca bir paket vanilya istediğim kıvama geldi ve bir kutuda kremayı ekliyorum ve karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Krema ile muhallebi birbirine geçene dek iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağı kapatıyorum. Şöyle bir kere fokurdadıktan sonra altını kapatın ve kabuk bağlamaması için arada bir karıştırın lütfen.
2 pakette eti burçak bisküvi kullanacağım. Dilerseniz bebe bisküvisi, dilerseniz de petibör. Hangisini isterseniz, evde hangisi varsa o olur. Elimle şöyle ufaladım, bisküvileri hazırladım. Bir yandan da kabuk bağlamaması için muhallebisini çırpıyorum. Çilekleri de bir yandan doğradım. 15 adet kadar çilek yeterli oluyor. Şimdi altlarına bisküvi kırıntılarını ekliyorum. Ama ben bu tarifte eti burçak tavsiye ederim size. Eğer sevmiyorsanız normal petibör de kullanabilirsiniz. Çilekleri dilimledim, çok kalın olmayacak şekilde. Şöyle geniş tarafları alta gelecek şekilde bisküvilerin üzerine yerleştiriyorum. Bisküvi kullanmanızın sebebi daha iyi hem lezzet açısından hem de çilekler kayma yapmaz, daha iyi tutunabilirler. Eğer bisküvi kırıntıları olursa bu konuda dizmesi daha rahat oluyor. Onun için tabana mutlaka bir parça, 1-2 kaşık bisküvi ekliyoruz ve çilekleri bu şekilde diziyoruz. Kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel. Eğer krema kullanmak istemezseniz bir paket krem şantiyi ilave edip güzelce mikserle çırpabilirsiniz. O şekilde de yapmanız mümkün. Ama kremayla daha lezzetli oluyor. Onu da belirtmek isterim. Çilekleri bu şekilde yerleştiriyorum. Muhallebinin de kıvamı akıcı, gayet güzel. 2 gün bile dolapta bekletseniz kesinlikle koyulaşmayan güzel bir kıvamı var. Akıcı ve lezzetli bir kıvamı var. Gayet de hafif, çok güzel bir sütlü meyveli tatlı tarifi. Çilekleri yerleştirdikten sonra biraz muhallebisinden ekliyorum ve üzerine tekrar bisküvi kırıntılarından ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. Ne kadar arzu ederseniz o kadar ilave edebilirsiniz. Ben şimdi üzerine tekrar muhallebi ekleyeceğim. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Üstünü biraz çilekle süsleyerek servis edebilirsiniz. Aynı şekilde bu tatlıyı muzla da yapabilirsiniz. Hatta karışık da yapabilirsiniz. Hem çilekli hem muzlu veya sadece bu şekilde çilekli veya muzlu olarak da yapıp servis edebilirsiniz. Hem lezzeti hem hafifliği hem de görsel olarak gerçekten güzel bir tatlı tarifi. Tarifim tam ölçülü ve garantili, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. En sonunda ben yine biraz üst taraflarına bisküvi serpiştireceğim. Şimdilik böyle hepsini dolduruyorum, kenara alıyorum.
Bu şekilde bardaklarda, kuplarda veya kaselerde, derince kaselerde de yapabilirsiniz. Benim hemen hemen 7 tane çıktı böyle bu şekilde. Bardaklarım biraz büyük. Yani 7-8 tane normal su bardaklarında bile yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra üzerlerine şöyle sadece orta kısmına gelecek şekilde bisküvi kırıntılarını ekliyorum. Üzerlerini de çileklerle süsledim. Dolapta 1 saat beklettikten sonra yemeğe hazır. Görmüş olduğunuz gibi bir tane küçük fincan, bir tane de şöyle sade olarak evdekilerden birisi için sade yaptım. Sade muhallebi seven annem için kenara ayırdım. Yani toplamında 7 tane böyle bardak, büyük bardak elde edebilirsiniz bu ölçülerde. Üzerini çileklerle süslüyorum. Şöyle ortalarından 4-5 çizik atarak bu şekli verdim çileklere ve üzerlerini süslüyorum. Gayet güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde açarsanız en yeni birbirinden güzel tüm yeni tariflerim anında size bildirim olarak gelecektir sevgili dostlarım. Destek veren tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Şimdi bir kaşık alıyorum ve gerçekten çok lezzetli, kıvamı da harika. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.